Sultanbeyli, yıllardır plansız büyüyen ve yeterli altyapısı olmayan, eğitim, sağlık ve bunlar gibi hizmetlerden hak ettiği ölçüde faydalanamayan bir ilçe. Plansız büyüme sonucu ortaya çıkan sorunlar yumağı. yirmi sekiz Mart'ta yapılan yerel seçimlerle göreve gelen Doktor Alaattin Ersoy ve ekibi ilçenin bütün sorunlarına el atmış ve gelinen noktada birçok sorun başarıyla çözülmüştür. İşe imar planı yapmakla başlayan yeni yönetim her alanda yaptığı yatırımlarla halkın takdirini toplamış, ilçeyi hak ettiği noktaya getirme yolunda önemli mesafeler kat etmiştir.
Belediyemiz hızlı bir şekilde iki bin altı ve iki bin yedi yılında Sultanbeyli'nin tamamının altyapı hizmetlerini tamamlamış, vatandaşların hizmetlerine sunmuştur.
Yapılan imar planları sayesinde ilçe, yeni okullar, sağlık ocakları, parklar, kültür merkezleri, kapalı spor salonu, olimpik yüzme havuzu, kadın ve aile sağlığı merkezi, köprülü kavşaklar, kent meydanı, belediye hizmet binası, muhtarlık binaları, doğalgaz, atık su kanalı, yağmur suyu kanalı gibi birçok hizmete kavuşmuştur. İlçede bozuk olan ve altyapısı biten yollarda asfaltlama çalışmalarında önemli mesafe alınmış, altyapı çalışmalarından dolayı ciddi hasar görmüş olan yolların bozuk yüzey asfaltı kazınarak yüz elli bin ton asfalt serimi yapılmıştır. Yine altyapı çalışması devam eden yerlerde asfalt yama çalışması yapılarak tüm yollar kullanılabilir hale getirilmiştir. Altyapısı henüz tamamlanmamış toprak yollara ise üç bin kamyon stabilize dökülerek vatandaşımız çamurlu yol çilesinden kurtarılmıştır. Asfalt, stabilize, bordür döşeme ve yeni yol açma çalışmalarına hızla devam etmekteyiz.
Belediyemizin yaptığı hizmetler hakkında bir bilginiz var mı?
Belediye şu anda yolları yaptı, alt geçit falan yaptı. Trafik bayağı rahatladı.
Bir geriye doğru baktığın zaman oldukça çok fark edilen işte caddeler, gelişmeler memnuniyet verici bir şekilde yani. İyi çalışmalar yani, artı puan alınan çalışmalar.
Hem ekonomik hem de kullanım açısından vatandaşlarımıza büyük kolaylık sağlayacak olan doğalgazın kullanımı ve yaygınlaştırılması için çalışmalara ara verilmeden devam ediliyor.
Göreve geldiğimizde üç mahallemizde doğalgaz kullanılabiliyordu. Yaptığımız çalışmalarla şu an on mahallemiz doğalgaza kavuştu. Yıl sonuna kadar tüm mahallelerimiz doğalgazla tanışacaklar. İlçemizin büyük bölümünde devam eden atık su kanalı çalışmalarında önemli mesafeler alınmış, yüzde yirmilerde olan atık su kanalı yapılan çalışmalarla yüzde doksanlar seviyesine getirilmiştir. Ayrıca ana arterlerde bugüne kadar eksik bırakılan en önemli altyapı sorunlarından biri olan yağmur suyu kanallarıyla ilgili çalışmalarımız da devam etmektedir. Sultanbeyli'de artık yağmur çilesi sona eriyor. iki bin altı yılı içerisinde atık su kanalı ve doğalgaz çalışmalarının büyük oranda tamamlanmasına bağlı olarak üst yapı çalışmalarına hız verilmiştir. İlçemizin ortasından geçen T E M otoyolu üzerinde ulaşımın sağlandığı köprülerden olan Çeşme ve Bosna köprülü kavşak inşaatları tamamlanmış ve hizmete açılmıştır. Bu kavşakların hizmete girmesiyle ilçemizin kuzey-güney istikametinde yoğunlaşan trafik sorununu tamamen ortadan kaldırdık. Her yönüyle yaşanabilir bir kenti düşlerden gerçeğe dönüştürmek için azimle çalışan Sultanbeyli Belediye'miz, şimdiden yeni bir cazibe merkezi olan Fatih Bulvarı'nın bir kısmının yer altına alınarak üst kısmının da kent meydanı olarak düzenlenmesi projesinde son aşamaya gelmiş bulunuyor. Altyapı çalışmaları bitirilen bulvarın tünel olarak kullanılacak kısmının dolgu, asfalt, inşaat işleri tamamlandı ve trafiğe açıldı. Meydan olarak düzenlenmeye başlanan üst alanın ise peyzaj çalışmaları devam ediyor. İlçenin en prestijli alanı olacağı şimdiden belli olan kent meydanını yaz aylarında bitirip hizmete açacağız.
Merkez olarak e, hitap ettiğimiz yerde insanların yürüyebileceği daha geniş alanlar açıldı. Alt geçit olsun, kaldırımlar olsun genişledi.
İşte son olarak e, yapmış olduğu bir alt geçit var. İşte bunun da artıları oldu. Sultanbeyli'ye e, katkıları oldu. Yani şu an belediyemizin çalışmalarından memnunuz.
Daha önce toprak olan belediyemize ait stadımızı çimlendirip ışıklandırarak modernize ettik. Battal Gazi, Akşemsettin ve Ahmet Yesevi mahallelerinde inşa ederek hizmete açtığımız parklarımızda vatandaşlarımız aileleriyle rahat vakit geçirebilecekleri alanlara kavuşmuş oldular. Yaptığımız parklarla çocuklarımıza sağlıklı oyun alanları üretmeye devam ediyoruz.
Bir yandan yeni park inşaatları bütün hızıyla devam ederken, yeni parkların hizmete girmesiyle çocuklarımızın ve gençlerimizin daha modern ve sağlıklı tesislerde boş vakitlerini değerlendirmelerini sağlayacağız.
Ufukçum, belediyemizin yaptığı hizmetler hakkında neler düşünüyorsun?
Belediye parkına gidiyoruz.
Belediye parkına gidiyorsun.
Yeni yapıldı, daha iyi oldu.
Sultan Hanım, Sultanbeyli Belediyesi'nin yaptığı bu parklardan memnun musunuz?
Evet, gayet güzel yani. Hoşumuza hem piknik alanı olarak güzel hem de çocukların oynayabileceği şekilde. Evet.
Daha önce kumuydu buralar, çok kötüydü.
Ayşe abla, memnun musun parktan? Bak torun mu senin?
Torun.
Torunu getiriyorsun parka, memnun musun? İyi oldu mu?
İyi oldu, Allah razı olsun yapanlardan.
Vatandaşlarımızın kamu hizmetlerinden daha hızlı ve daha etkin olarak faydalanması amacıyla dokuz mahallemizde yapımını tamamladığımız muhtarlık binalarını hizmete açtık. Bu yıl sonuna kadar bütün mahallelerimizde muhtarlık binalarımız tamamlanacak. Sultanbeyli ilçesinin daha düzenli ve planlı bir kent haline gelmesi için kentsel dönüşüm alanları belirlenmiş, proje çalışmalarına başlanmıştır. Her yönüyle yaşanılabilir bir kent olma yolunda önemli projeler gerçekleştiren belediyemiz, altyapıdan üst yapıya, eğitimden sağlığa kadar her alanda gelişimini tamamlamış bir Sultanbeyli hedeflemektedir. Her şey Sultanbeyli için.